Sigara içenler lütfen beni dikkatli dinlesinler. Buerger hastalığından bahsedeceğim. Hani duyanlar duymayanlara haber versin. Buerger hastalığı çok dramatik, süründüren, halk arasındaki diğer adı budama hastalığı. Ne demek? Ağacın dalları gibi biz insanların ellerini, kollarını, parmaklarını, ayaklarını budarız. İki eli, iki ayağı olmayan insanlar var. Bu bir bakıma sigara alerjisi. Biz bu insanlara sigara içme deriz. Ruh kanseri gibi maalesef sigara içerler. Ve bu insanlar her konuda çok dürüsttürler, çok namusludurlar, her şeyi doğru söylerler. Ama sigara konusunda maalesef zaafları olduğu için asla doğruyu söylemezler. Buerger hastalığı basit bir ayak parmağında, tırnakta basit bir mantar enfeksiyonuyla başlar. Maalesef bütün uzuv kaybıyla sonuçlanır. Genelde ayaktaki kılcal damarlar tutulur. Yani bilekten sonraki damarlar tutulduğu için e, tabii ki çekmeyen bilmez, acısı olmayan bilmez. Uç nokta, mesela parmağımızın ucunda bilmiyorum hiç enfeksiyon yaşadınız mı ya da ufacık bir e, dolama diyoruz. Hani böyle ufak bir enfeksiyon olur. Nasıl şiddetli ağrar değil mi? İşte o insanların da ayaklarında, parmaklarında acayip bir e, dolaşım sorunu, şiddetli ağrı. Morfin bile ağrılarını kesmez. Duvarlara vururlar kafalarını. Ne olur ağrım kesmez. Sigara içerler, ağrıları artar. Ağrıları artar, sigarayı çok içerler. Bu bir kısır döngü. Buerger hastalarının maalesef aileleri de psikolojik tedaviye ihtiyaçları var. Neden? Çünkü evde sürekli bir adam var. Sürekli kafasını duvarlara vuruyor. Şiddetli istirahat ağrıları var. Uyuyamıyor. Öyle hastalarım var ki altı ay hiç uyku uyumamış. Adamcağızı ameliyat ediyorsunuz. Adam ağrıları geçiyor. Hocam ilk defa çocuğum olduğunu, çocuğuma sarılarak uyudum, çocuğuma sarılarak hayata devam ettim diyen bir sürü hasta hikayemiz var. Buerger hastalığı önceden, bundan yıllarca önce sadece karından bir sinir alırdık. Sempatektomi derdik biz ona. İşte bazı ilaçlar verirdik ve takip ederdik. Hiperbarik oksijen tedavisine gönderirdik ki şu anda da Türkiye'de genelde yaygın tedavi yöntemi ve dünyada halen bu. İşte bazen damardan ilomedin denen bir ilaç veriliyor ya da atar damarın içerisinden ilaçlar verilebiliyor. Ama cerrahi tedavi şansı genelde pek verilmiyor. İşte biz veriyoruz. Buerger'de de hibrit yöntem mucizeler yaratıyor. Kasıktan, bilekten, ayak sırtından herhangi bir yerden girerek bütün kılcal damarları hibrit yöntemle aslında açabiliyoruz. Buerger'de yüzde yüz başarı diye bir şey yok. Tabii ki başarısız olduğumuz, açamadığımız hastalar da oluyor. Ama yüzde doksan gerçekten çok başarılıyız. Hiç e, yıllarca önce, daha bir ay önce yaptığımız bir hasta on yedi yıl önce ameliyat etmişiz. Maalesef ayağını kaybetmiş. Çünkü o zaman yapılacak işlemler çok kısıtlıydı.
Özellikle teknolojinin gelişmesi, ameliyat tekniklerinin gelişmesiyle birlikte hibrit yöntem Buerger'de uzuv kayıplarını, istirahat ağrılarını gerçekten azaltıyor, hatta ortadan kaldırıyor. Buerger hastalığı eğer bizim sözümüzde durmaya devam ederse, çünkü bu iş sadece ameliyat oldu bittiye gelmiyor. Düzenli kontrol, sigaradan uzak kalacak. Aynı penisilin alerjisi gibi arkadaşlar. Penisilin içerseniz alerji olursunuz. Sigara içilen yere bile girmemeniz lazım. Dumanı bile içinize çekmemeniz lazım. Ya bir kere bir fırt alsam ne olur canım dememeniz lazım. Buerger'de eğer bizim yolumuza yürürseniz çok güzel bir hayat sizi bekliyor. Eğer kafanızın dikine gidip sigaradan uzak durmazsanız sürünerek yaşarsınız. Maalesef dost acı söyler çünkü bu insanlar kolay kolay ölmezler. Bacakları sürekli kesilir. Budarız, budarız, budarız. İki kalçadan, iki koldan olmayan insanlar var dediğim gibi. Hacı yatmaz gibi böyle. Öyle insanlar biliyorum. Adam halen başını duvarlara vurur. Ne olur bana sigara verin diye. İş işten geçmiştir. O yüzden iş işten geçmeden Buerger hastalığı evet kötü bir hastalık ama düzgün tedavi edilirseniz sıkıntı olmadan bu badireyi beraber atlatabiliriz. Lütfen duyanlar duymayanlara bildirsin.